Soruda büyük ve küçük kan dolaşımı sırasında alyuvar hücresinde gerçekleşen 3 farklı reaksiyon verilmiştir denilmiş. Bu olayların gerçekleştiği vücut kısımlarıyla ilgili olarak aşağıda verilenlerden hangisi doğru olamaz diye bir soru çıkmış karşımıza. Şimdi yine şuraya çizecek olursak. Şurası bir akciğer kılcalı diyelim. Akciğer kılcalı. Bu akciğer kılcalından giden kan kalbimize uğrayacak. Kalpten dokuya gidecek ve doku kılcalına. Doku kılcalına. Soruda hep karbondioksitin taşınması ile ilgili olaylar meydana geldiği için sadece karbondioksit anlatacağım. Karbondioksit 3 şekilde taşınıyordu. Bir tanesi plazmaya çözülmüş haldeydi. Plazmadaki olmadığı için plazmayı anlatmıyorum burada. Ama hemoglobine bağlanarak ve bikarbonat iyonu şeklinde nasıl taşındığını anlatmaya çalışacağım. Şimdi hücrelerimiz karbondioksit üretecekti. Üretilen karbondioksit doku kılcalına geçecek ve karbondioksit miktarı doku kılcalında artacaktı. Sonra bu karbondioksit alyuvarın içerisine girecek. Alyuvarın içerisine girdikten sonra hemoglobin ile karbondioksit birleşerek karboksihemoglobin dediğimiz molekül oluşacak. O zaman karboksihemoglobin molekülünün oluştuğu yer L ile gösterilmiş burada. O zaman burası neresi olması lazım? Bir doku kılcalı olması lazım. Bakıyorum şimdi L kısmında. L'de neresi var? Beyin. Doku mudur? Dokudur. Beyin dokudur. Mide dokudur. Mide dokudur. Mide dokudur. Buradan herhangi bir yere ulaşamadık. Peki. Diğer şekilde karbondioksitin diğer taşınma şeklini düşündüğümüzde karbondioksit önce doku kılcalında plazmaya geçtikten sonra yine alyuvarın içerisine geçiyordu. Alyuvarın içerisine geçtikten sonra karbondioksit ile su birleşerek H2CO3 dediğimiz karbonik asit oluşuyordu. Şimdi burada H2CO3 karbonik asitin oluşumunu göstermiş K dediğimiz yerde. Tam dediğimiz yer burası. Demek ki K dediğimiz yerde neresi olması lazım? Bir doku kılcalı olması lazım. O zaman bakıyorum. K mide doku kılcalı, beyin doku kılcalı, böbrek doku kılcalı, bağırsak doku kılcalı, karaciğer doku kılcalı. Buraya kadar bir sonuca ulaşamadık. İşimiz M'de bitecek. Devam ettirecek olursam doku kılcalında alyuvarın içerisindeki bikarbonat iyonları, yine alyuvarı çizdim. Bikarbonat iyonlarımız H2CO3 iyonlarına ayrılacak. Kiminle? Hidrojen ve HCO3 olarak iyonlarına ayrıldı. Peki yine baktığımız zaman M dediğimiz yer aynı şu olayı gerçekleştirmedi mi M'de? H2CO3 yani karbonik asit bikarbonata ve hidrojene dönüştü. Hatta devamlı söyleyecek olursak burada hidrojen hemoglobinle birleşiyordu. HCO3 de tekrar plazmaya geçiyordu.
Yine hepsi de doku kılcalı olduğu için buranın da ne olması lazım? Bir doku kılcalı olması lazım. O zaman böbrek kılcalı doku mudur? Dokudur. Beyin doku mudur? Dokudur. Mide doku mudur? Dokudur. Akciğer ise doku değildir. Doku olmadığı için cevabımız bu olacak. Çünkü burada olamazı sormuş bize. Böbrek yine dokudur. Yine devamını getirelim buranın. Bu alyuvar hücresi tekrar hemoglobinle hidrojen bağlı bir şekilde geldi. Sonra bikarbonat iyonu, şurasını akciğer kılcalı kabul edecek olursak HCO3 dediğimiz bikarbonat iyonu tekrar nereye girecek? Alyuvarın içerisine. Alyuvarın içerisinde hidrojenle HCO3 birleşecek ve tekrar H2CO3 molekülü oluşacak. Yine alyuvarın içerisinde şu olayın tam tersi meydana gelecek. H2CO3 dediğimiz molekül tekrar su ve karbondioksite ayrılacak. Karbondioksit dışarıya çıkacak. Buradan da akciğerlere geçecekti. Olamazı sorduğu için cevabımız burada Denizli oldu. Can. Bu soruda kandaki karbondioksit kısmi basıncının solunum hızına etkisi grafikte gösterilmiştir demiş. Kanda artan karbondioksit durumlarından hangilerine neden olduğu için solunumun hızlanmasını sağlayabilir? Neden solunumun hızlanmasını sağlıyormuş? Onu düşüneceğiz. Grafiğin yatay ekseninde karbondioksitin miktarını vermiş. Üst y ekseninde ise solunumun hızını vermiş. Yani belli bir yere kadar karbondioksitin artması solunum hızına etki etmiyor ama belli bir yerden sonraki artış solunumun hızlanmasına sebep oluyor. Bize de demiş ki soruda neden karbondioksit solunumun hızlanmasına sebep olabilir ya da sağlayabilir demiş. Kanın pH değerinin hafif bir şekilde düşürür demiş. Şimdi karbondioksit miktarı, karbondioksit düşündüğümüzde nasıl bir maddeydi? Asit bir maddeydi. Eğer karbondioksit artarsa asitlik ne olur? O da artar. Asitliğin artması demek ne demektir? pH'ın da düşmesi demektir. O yüzden sağlayabilir mi? Evet, sağlayabilir. Kanın plazma kısmındaki bikarbonat iyonu miktarının artmasına neden olur. Eğer ben karbondioksiti aldıysam karbondioksit ne yapacak? Suyla birleşecek önce ve H2CO3 dediğimiz karbonik asit oluşacak. Sonra bu karbonik asit ne olacaktı? Hidrojen ve HCO3 dediğimiz bikarbonat iyonlarına dönüşecek. O zaman bikarbonat iyonlarına oluşmasına sebep oldu mu? Evet oldu. Bikarbonat iyonlarına sebep olmasından dolayı solunumu hızlandırabilecektir. Üçüncüsünde alyuvar içinde hemoglobin ile karbondioksit tepkimesinin oluşmasını hızlandırır demiş. Eğer karbondioksitin fazlaysa, ne kadar fazla karbondioksit olursa o kadar fazla hemoglobinle birleşecek ve o kadar fazla karboksihemoglobin ya da karbaminohemoglobin dediğimiz molekül oluşacaktır. O yüzden cevabımız 3'ü de olur. Can.
İlayda. DNA'daki genetik şifreye göre sentezlenen proteinler enerji ihtiyacı olarak kullanılabilecekler. Burada enerji ihtiyacı olarak kullanılırken 3 çeşit proteini vermiş. Bir tanesi eşeysel organ proteini, bir tanesi sinirsel protein, bir tanesi de kas proteini. Burada biz şunu düşüneceğiz. Canlının hayatta kalması için hangileri gerekli? Canlıların hayatta kalması. Önemli olan burada canlıların hayatta kalmasıdır. Normalde önce karbonhidrat, sonra yağ, sonra proteine geçilir. Bizde de bu proteinlere geçtikten sonra bunları hangi sırayla kullanmalı diye soruyor. Şimdi bunu da şunu düşüneceğiz. Kişinin kas hücreleri mi olması, yani kasları mı olması hayatı tehlikeye girer? Yoksa sinir hücreleri mi olmasa hayatı tehlikeye girer? Eşeysel organ proteinleri mi olması hayatı tehlikeye girer? Şimdi bir canlıyı düşündüğümüz zaman eşeysel organ proteinleri üremeyi sağlayacaktır. Ama üremek yaşamak için bir şart olmadığı için ilk başta eşey organ proteinlerini kullanacak. Sonra şu ikisi içerisinde bir kıyaslama yapacak olursak önce bir, sonra ikisi arasında kıyaslama yapacak olursak sinir mi daha önemli, kas mı daha önemli diye düşündüğümüzde sinir daha önemli. Niye? Kas sadece hareketi sağlarken sinir diğer bütün organların çalışmasında etkilidir. O yüzden sıralamada eşeysel organ proteinlerinden sonra kas proteinleri gelecektir. 3 numara olacak. Daha sonra ise sinirsel hücre proteinlerine geçecek ve bu sıralamayla proteinlerin kullanımı sağlanmış olacak. Cevabımız 1, 3 ve 2 olacaktır. Canlılarda meydana gelen bazı tepkimeler aşağıda verilmiştir. Bu dönüşümlerden hangileri insanın karaciğer hücrelerinde gerçekleşebilir? Bu tip sorularda önce bilmemiz gereken şey şu. Hangi olaylar hücrenin içinde gerçekleşir? Hangi olaylar hücrenin dışında gerçekleşir? Şimdi düşündüğümüzde şu bir hücre olarak kabul edersek şurayı içinde gerçekleşen olayları hücrenin içine yazacağım. Dışında gerçekleşebilecek olayları da hücrenin dışına yazacağım. Ve ilk yazacağım şey şu. Hücrenin dışında gerçekleşebilecek tek bir olay vardır. O da sindirimdir. Ya da diğer adıyla hidroliz. Hidroliz gerçekleşebilir hücrenin dışında. İçinde ne gerçekleşebilir? Her şey. Solunum sadece hücrenin içinde gerçekleşebilir. Sentez olaylarının hepsi sadece hücrenin içinde gerçekleşebilir. Dönüşüm olaylarının hepsi hücrenin içinde gerçekleşebilir. Daha sonra fotosentez, işte sentezin içerisine gelecek. Protein sentezi, işte yağ sentezi, hormon sentezi, her türlü sentez hücrenin içinde gerçekleşebilecek. Dönüşüm olayları hücrenin içinde, solunum olayları hücrenin içerisinde. Aynı zamanda bir hücrenin içerisinde sindirim de gerçekleşebilir. O zaman ne olmuş? Sindirim hem hücrenin içinde hem de hücrenin dışında gerçekleşirken diğer olayların hepsi hücrenin içinde gerçekleşecek olaylarmış diyeceğiz.
İkincisi, biri eğer burası cepte ise ikinci bilmemiz gereken şey ise şu. Nişastanın, glikojenin, glikozun ve karbondioksit suyun bitkisel mi hayvansal mı olduğu. Glikojeni düşündüğümüzde glikojen hayvansal bir maddedir. Hayvansal. Hemen düşünelim. Şimdi ben dedim ki proteinin sindirilmesi. Protein sindirilmesi. Proteinin sindirilmesi dediğimiz zaman nerede gerçekleşebilir? Hem hücrenin içinde hem de hücrenin dışında gerçekleşebilir. Çünkü sindirim hem hücre içinde hem de hücre dışında gerçekleşebilen bir olay. Peki yağ sindirimi dedim buraya. Yağın sindirimi hem hücrenin içinde hem hücrenin dışında gerçekleşebilir. Peki protein sentezi dersem, protein sentezi nerede gerçekleşebilir? Sadece hücrenin içinde gerçekleşebilir. Yağ sentezi dersem yine aynı şekilde sadece hücrenin içinde gerçekleşebilir. Dışında gerçekleşebilecek bir olay değildir. Burada glikojeni vermiş. Glikojen hayvansaldı. Nişastayı vermiş. Nişasta nedir? Bitkiseldir. Glikoz hem bitki hem hayvan, hatta bütün canlılarda bulunabilen bir molekül. Peki burada bize karaciğer hücresi demiş ve insan hücresi de karaciğer hücresi de hayvan hücresi olduğu için bunu düşünelim. Bir numarayla başlayacak olursak bizim hücrelerimizin içerisinde nişasta var mı? Yok. Nişasta yoksa biz bunu hücrenin içinde sindirebilir miyiz? Hayır, sindiremeyiz. Ama hücrenin dışında sindirilebilir deseydi evet sindirilebilir derdim. 2 numarayı düşündüğümüzde glikozdan nişasta oluşturulması bitkilere ait bir özelliktir. Çünkü nişasta bitkilerde oluşturulabilir. O yüzden ne hücrenin içinde ne de hücrenin dışında bu olay gerçekleşemez. Bir numarayı düşündüğümüz zaman nişastanın sindirimi bizim hücrelerimizin dışında gerçekleşebilir. Çünkü hücre dışında sindirim gerçekleşebiliyor. Yediğimiz bir nişasta molekülü ağzımızda veya ince bağırsağımızda sindirilebiliyordu. 3 numaraya devam edelim. 3 numaralı dediğimiz olay şu. Glikozun karbondioksit ve suya dönüşmesi solunumdur. Solunum hücrenin içinde gerçekleşir ki bizim karaciğer hücrelerimizde solunum yaptığına göre bu olay gerçekleşebilir. Karbondioksit ve suyun tekrar glikoza dönüşmesi ise nedir? Fotosentez. İnsan hücresi, insanın karaciğer hücresi fotosentez yapabilir mi? Hayır, yapamaz. Yapamayacağı için gitti. Daha sonra 5 ve 6'ya baktığımızda glikozun glikojene dönüşmesi hayvansal mı? Evet, hayvansalsa gerçekleşebilir karaciğer hücrelerimizde. Aynı zamanda glikojenin glikoza dönüşmesi de sindirimdir ve hayvansal bir hücre olduğu için bu da gerçekleşebilir. Gerçekleşebilecek olaylarımız 3, 5 ve 6'dır.
Aşağıda alveol kılcalından geçmekte olan kanın içeriğindeki değişimler gösterilmiştir demiş bize. Ben kendim çizeyim şuradan. Şuradan bir atar damarla kan gidiyor. Sonra kılcal damara giriyor. Hangi kılcal burası? Alveolden geçtiğine göre akciğer kılcalı. Şu atar damar. Sonra bu akciğer kılcalından da akciğer toplar damarına gidecek. Buna göre demiş hangileri doğrudur? Kanda A bölgesinden B bölgesine giderken oksihemoglobin oranı artar. Şimdi bizim oksijen dışarıda ve dışarıdan alveollerimizin içerisinden kılcal damarlara geçmeyecek mi? Kılcal damarlarda oksijen miktarı artardı. Nerede? Akciğer kılcalında. O zaman ne olacak? Buradaki oksijen hemoglobinle birleşerek HbO2, oksihemoglobin molekülü oluşacak. Yani A'dan B'ye doğru gidecek olursak burada atar damar toplar damarı vermemiş ama atar damar tarafı A, toplar damar tarafı da B. O yüzden A'dan B'ye doğru giderken normalde oksijen olmadığı için sonradan oksijen içeriye girdiği için oksihemoglobin miktarının artar demesi doğru bir ifade olur bize. K maddesi oksijen, L maddesi karbondioksittir. Şimdi alveolün içerisine giren maddeyi düşündüğümüzde alveolün içerisine oksijen girecek. Alveol kılcallarında oksijen girecek K maddesi. Dışarıya da ne çıkması lazım? Karbondioksit çıkması lazım. L de karbondioksit. O zaman bu da ne oldu? Bizim için doğru bir ifade oldu. Sonra üçüncüsünde A bölgesindeki alyuvar sayısı B bölgesindeki ne oranla daha fazladır demiş. Oysa alyuvarlar büyük moleküller olduğu için hücre zarından ne yapamaz? Dışarıya çıkamaz. Akciğerdeki kılcal damarlardan dışarıya çıkması söz konusu olmadığı için buradaki alyuvar sayısı atıyorum 100 tane ise buradan çıkan alyuvar sayısı da yine 100 tane olacaktır. Yanlış bir ifade olacaktır. Cevabımız 1 ve 2 olacak. Deniz seviyesinden yukarıya doğru çıkıldıkça atmosfer basıncı ve atmosferdeki gazların miktarı azalır. Buna göre deniz seviyesinden yukarıya doğru çıkan bir kişide gözlenen olaylarının sırası ilk ve son gerçekleşenleri aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Ben yukarıya doğru çıktıysam ne olacak? Oradaki oksijen miktarı azalacak. Oksijen miktarı azaldığı için benim ne yapmam lazım? Hemen bu oksijenin artmasını sağlamam lazım. Oksijen miktarının artmasını sağlamam neyle gerçekleşecek? Soluk alışverişiyle gerçekleşecek. Soluk alışverişimiz hızlanmaya başlayacak. Soluk alışverişi hızlandı. Daha sonra bu oluşan karbondioksitin ya da dışarıdan aldığım oksijenin organlara daha hızlı gitmesi gerekecek. Daha hızlı gitmesi için ne olması gerekli? Kalp atış hızının artması gerekli. Kalp atış hızı arttı. Böylelikle kalp atış hızının artmasından dolayı kalpteki Atış hızından dolayı kan basıncı artacaktır. Kan basıncı arttı. Sonra burada alyuvar sayısının artmasından bahsetmiş. Ben yükseğe çıktıktan sonra bir anda alyuvar sayısı artamaz. En az ne kadar geçmesi lazım dedik? 7 gün geçmesi lazım ki alyuvar sayım yavaş yavaş artmaya başlasın. Hani ya da 5 ile 7 gün arasında beklememiz lazım. O yüzden en son gerçekleşecek olay alyuvar sayısının artması olacak. İlk gerçekleşen olay ise soluk alışverişinin hızlanması olacaktır. Yani ilk gerçekleşen 2, en son gerçekleşen 1, cevabımız Bursa olacak. Feyza, gönderdiğin soruda sen de zaten yazmışsın. Burada aktif taşıma yerine difüzyon yazması gerekiyordu. Yani difüzyon yazmamasından dolayı yanlıştır. Cevap da senin yaptığın gibi yalnız 2'dir. Büyük ve küçük kan dolaşımında etkili olan bazı yapılar aşağıda şekilde gösterilmiştir. Akciğer toplar damarına bırakılan işaretli bir alyuvar hücresi. Nereye bırakılmış? Akciğer toplar damarına. Akciğer toplar damarımız şurası. Buraya bıraktıktan sonra vücutta bir tur atıp kapı toplar damarına gelinceye kadar vücutta bir tur atacakmış ve kapı toplar damarına gelecekmiş. Kapı toplar damarı da şurada bağırsaklardan gelen damar. Vücutta bir tur atıp kapı toplar damarına gelinceye kadar şekilde gösterilen organlardan hangisinin kılcal damar ağından geçmek zorundadır demiş bize. Devam ettirelim. Akciğer toplar damarı, kalbin sol kulakçığı, kalbin sol karıncığı, sonra atar damarla gitti. Atar damarla gittikten sonra şuradan devam edebilir. Ama buradan devam ettiği zaman ne olacaktır? Kapı toplar damarından geçmeyecektir. Ama bağırsağa geldiğinde bağırsaktan sonra karaciğere gelmesi demek ne yapması demektir? Kapı toplar damarından geçmesi demektir. O yüzden bağırsaklar bizim için cevaptır. Sen akciğerler yapmışsın ama zaten akciğer toplar damarında, akciğer toplar damarından geldi, hop bağırsağa geçti. Bağırsak kılcal damarlarından geçtikten sonra karaciğere gitti. Bak akciğere gitmeden de yine bağırsak kılcal damarlarından geçerek kapı toplar damarına ulaşmış oldu. Solunum organları ile dış ortamdan alınan oksijen akciğer alveollerinden kana geçerek doku hücrelerine taşınır. Hücrelerde oluşan karbondioksit ise doku hücrelerinden kana geçerek akciğerlere taşınır ve vücut dışına atılır. Yukarıdaki açıklamalar aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı olabilir? Benim buradaki cevabım şu olurdu. İç solunum.
nedir? Dış solunum nedir? Bu ikisinin cevabı da burada var. Bu ikisinin cevabı da burada varsa ben hücre solunumu hangi amaçla yapılır denildiğinde hücre solunumu zaten enerji üretmek için yapıldığı için bunun cevabı yoktur burada. Dış solunum nedir? Evet, bunun cevabı var. Hücre solunumu ne demektir? Cevabı yok. Soluk alıp verme nasıl gerçekleşir? Cevabı yok. Akciğer solunumu ne demektir? Bunun da cevabı yok. Cevabımız olsa olsa burada Bursa olur ama yine de sadece dış solunumu da ifade etmiyor. O yüzden Bursa'da değildir diyorum bunun cevabına.